Ne geliyor mesela?
Kanka, çevirme geliyor işte, bedava çevirme geliyor.
Çevirdiğinde. Tam hani çevirince ne geliyor mesela?
40 sent, 50 sent.
Çekilebilir para mı? Ha.
Aynen aynen. Onu da iddia atıyorum işte ben.
O iyi. Beleş para mı?
Ha, ama o parayı almıyorum ki ben. Oynuyorum, oynuyorum, oynuyorum.
Bu işin tek kuralı var.
Kaybediyorum.
Düşmanları elinden kaçırmamak.
Gelsin.
Şimdiye kadar hepsini alsaydın.
Ben senin gibilerle çocukken savaşıyordum.
Ne kadar olurdu?
Yok kanka. Bir şey olmaz. Amına koyayım ya. Veigar unutmuşuz kanka.
Veigar. Çok sıkıntı.
Vallahi Veigar. Ben dede oynuyorum biraz da. Ben hemen bir dedeme 60 sent koyayım şöyle.
Artık teslim olacak
Morgana'yı özlemişim ha.
Heh, bir onu özlemediydim kanka.
Yine başladık ama.
Dur şimdi. Oh, bak. 60 sente kazandım bile şimdi.
Kendini tutmak hiç bana göre değil.
1.21'im oldu. 3 saniyede 1.20. Ama işte tek kötü yanı hemen gidebilirim. Lan Hex'e giremiyorum. Alo, oyun gitti. Of ha.
Bunu yapmanın tek sessiz ve ölümcül olmak.
Oğlum internetim gitti. Sesim var. Hay ananı sikeyim ya.
Kaçabileceğini mi sanıyorsun? Bak seni öldürmek istemiyorum ama öldüreceğim.
Kanka.
<laughs> Gel bakalım ne
Oyunda mısın sen? Ne oluyor?
Şu an geldi lan oğlum.
yapabileceksin.
İnternet gitti bir.
<laughs> İyi. Sanki usta eksikti.
Ölmedi mi o? Oğlum karşı taraf çok sinir bozucu lan.
Göster gücünü.
Arkada can yok. Mami eğer benim girdiğimi görürse bana E W ver de.
Savaş çok kanlı. Ben temiz çalışırım.
E mi? E'ydi herhalde Morgana. Aynen.
E,
Şey yapak. Hani Veigar'ın stun'ı yemeyeyim. Bu ne yapıyor?
Seçimlerinin bedelini öde.
Bu ne yapan ya? Bu ne?
gerizekalı.
Oğlum. Adam çıktı amına koyayım orada. Hay amına koyayım. Cam var. Alıyorum ben. Gel Mami. 500 kere çağırdım ama artık gelin yani.
Herkesin zayıf noktası var. Benim hedefim de o. Ben King Kong'un yapmak istemediği şeyleri yapıyorum.
Hı. Twitch kıyafet değiştirince sesi de değişmiş ama.
Bu kadar yeter.
Ya minyona bakar mısın?
Hı. Fedai minyonum.
Hı.
Ay amına koyayım, o canı alırken hiç mi söylemiyor? Rengar burada değilmiş.
Öldürmek bir şey değil. Önemli olan kimin öldüğü.
Ay ananı sikeyim hayat ya. Neyse yemedim bir şey. Oy.
Bu kişisel bir mesele.
Of. Oy. Süpersin lan bu. Hadi. Oğlum bir an tutturamayacaksın sandım var ya ma.
Aynen.
Mezar taşları.
Orospu çocuğu.
Hadi siktir lan oradan.
Eğin yoktu değil mi?
Ay sıçtık hepimiz.
Biz kötüyüz aynen.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
Hemen tuşların yine çenesi açıldı.
Hı.
Kesinlikle. Lan. Allah'ım belanı. Şaka şaka. Sana da değil.
Duymadım ki.
Kama mı kunai mı?
Çok hızlı konuştun ha, hiçbir sikim anlaşılmadı.
Keyfime kalmış.
Boş ver. Bu ne yapan ya?
Gideceğim de şurada stun yiyorum amına koyayım.
Eski usuller işe yaramaz.
Güzel ay.
İyi iyi.
Allah'tan Jim var ha. Kanka Akali ilk çıktığında bu yeni Akali W'su kule altında bile gözükmüyor, tamam mı? Hatırlar mısın bilmiyorum.
Hı hı. Hatırlıyorum. Ben oynuyordum full Akali.
Levo'da oynarken karşısına geliyordu, nasıl çıldırıyordu var ya.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Gidebilirim de dönüşüm olmaz amına koyayım orada.
Başlayabilirim.
Uf, çok sıkıştık kanka ya. Çok kötü sıkıştık ya.
Helal lan çocuk sana.
Bu sefer ortalık biraz dağıldı.
Aynen Mehmetcan benim.
Senin için şarkı açma değilsin.
Nereye gitti lan o? E ben nasıl asist aldım lan ondan?
Mami geldim mi?
Gölgelerin
Lan Akali hadi.
Bilerek öyle yaptım ki.
benim yöntem.
Helal helal.
Oğlum biz bu oyunun her türlü imalatını, ihracatını.
Abi benim bir arkadaş var. Tencere imalatçısı. Ha, ne lan oğlum?
Şaka mı yapıyorsun, ciddi misin?
Tayland'a gidiyor. Karıyı üstüne işetiyor.
Beni durduramazlar.
Yıkanmadan geri geliyor.
Bu sahne bu ne kanka, ben bunu bilmiyorum.
Adama da diyorlar. Kolpaçino oğlum, nasıl bilmiyorsun?
Harbi bunu bilmiyorum, yok kanka. Ben ne diyorum, var mı öyle bir arkadaşın? Hay ananı sikeyim ya. Bekle.
Sana da E yaptım da hiç yaramadı.
Yok kanka. Ya ben artık vallahi ömrüm billah çalışmak istemiyorum. Ya da Mami bu işten o kadar baydım ki yani. Demek ki.
E kanka yani patrona
Akılları varsa benden korkar.
Yok kanka patron benim çıkıyorum.
öyle. Belki seni başka bir yere transfer eder ya.
Yok kanka istemiyorum, ben genel olarak bu işi yapmak istemiyorum. Oğlum ben bu oyun ne oyun? Oğlum ben neyim Mami ya? Kanka var mı bunun bir şeyi? 3'te 3. Abi yanlışlıkla fareyi bir kilide aldım. Ekrandan başka şey yapamıyorum amına koyayım. Ha. Yo düzelmedi.
Hı.
Hani ekranı şey yaparsın ya kanka, yapamıyorum onu amına koyayım.
Ney lan?
Kanka hani fareyle haritayı hareket ettirirsin ya normalde.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
Ha.
Haritayı göremiyorum şu an ama.
Görme ama bir şeyler.
Kanka yok yok, bir yerde bir sıkıntı var yine. Uf, uf ya bugün var ya yemin ediyorum.
Büyü iyi. Çelik daha iyidir.
Problem üstüne problem.
Vallahi billahi. Ha F9'a baslıymışım amına. Ondan öyle. Oğlum nasıl korktum var ya.
Fazla kunayı göz çıkarmaz.
F9'a basınca başka bir şey yapıyormuş da kanka o yüzden. Bir bassana F9'a, ekranı böyle şeyiymiş gibi alıyor.
Evet. 9.
Aynen.
Bu ne oğlum, kıpkırmızı oldu lan.
İşte onu diyorum ya. Benim öyle basılıymış amına. Diyorum lan nasıl korktum hani.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
7. Aldık. Aha internet gitti. <sighs> Alo. Hı.
İnternet gitti kanka yine. Of tam var ya fight'a giriyorum internet gidiyor ya. İlk defa internetim gidiyor lan benim.
Yolumdan çekil. <laughs> Gel bakalım ne
Ses var değil mi Mami?
Var var.
yapabileceksin.
Tamam güzel ultisini boşalttım Mami.
İyi.
Bir kaçalım kanka öldü o da.
Sanki usta eksik.
Oğlum ya ölmüyorlar ya şurada.
Hala akıllıca davranma şansın var. Evine dön. Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım. Seçimlerinin bedelini öde.
Ağzına sıçayım Caitlyn yani.
Hı. Çektim vurdum mu fena vuruyor ya. Ona girerim de ölürüm.
Beni durduramazlar.
Bir de arkaya markaya zıplıyor.
İstiyorlarsa denesinler.
Hı.
Lanet.
Hı. Mami benimle oynarsanız buraya.
Arkada bizi siktiler bir tık.
Oğlum bir canı var. Aha öldürdüm tamam. Master'ı nasıl?
<laughs> Müebbet yedi orospu çocuğu.
Sen atıyorsun senin üstüne Jhin de atıyor. Oğlum ne olur şu Frostpunk videosu izlensin. Ne olur amına koyayım.
Peki.
Geliyorum direkt. Helal Mami güzel stun.
Geliyor. Vallahi geliyor.
Nasılmış?
Billahi geliyor. Allah'a geliyor.
Ben de sıkıntı yok.
Müebbet de sana kardeşim.
Nasıl da huzurlusun.
Gel gel ne olur gel.
Oğlum bu sıkıldıkça bana ulti atıyor lan. Ya ben onu yemedim anasını sikeyim.
Helal Batu.
Amına koyayım.
Geri dön. Sen artık
Ay bir canı var.
İşte burada.
Bas U'ya basayım. Bilmiyor ki amına.
Kanka bir şey soracağım. Bu alta batıyoruz ya video çekerken.
Hı.
Burada ne yapıyor? Sadece sesi mi alıyor? Ne yapıyor? Hiçbir şey mi yapmıyor?
Videoyu duraklatıyor.
Tamam.
Eğer masaüstü açıksa
Daha yeni ısınıyordum.
Yok tamam anladım.
falan alıyor da.
Masaüstü kaydedicisi çok lanet bir şey. Bazı oyunlar, eski oyunlar şey yapmıyor. Mecbur masaüstü açıyorsun ama. Geliyorum kardeş.
Ya geliyor la geliyor.
Kurtuluşunuz yok.
Gelme kardeş.
Rengar tam bir sığırsın gel lan.
<laughs> Kime atlayacağını bile bilmiyorum.
Hadi.
Ha ben bir oynayayım mı ya? Şurayı ne diyor?
Ben sana bir asist alayım şöyle.
Uzun
Aldın kanka.
Yo gitti mi?
sürmeyecek.
Of.
Yo gitmemiş ya. Ne yaptın lan? Hiç gerek yok amına koyayım.
Hayır kanka. Çıkar çıkmaz ulti atacaktım. Yani amına koyayım ya. O kadar kötü yakalandım ki orada var ya. Şimdi görmüyor musun adamlar amına koyayım? Caitlyn'e vursa Caitlyn'i öldürürdü ama. Oğlum şu adamın sesi çok güzel lan. Aa, Veigar'ın Q'su minyona takıldı. Baharı.
Öfkeni boşa harcama, yönlendir.
İşte benim oğlum.
Görseler ne olacak? Durduramazlar ki.
Gel gel. Müebbeti koyayım babaanne.
Hı. Helal Mami.
Aha yedim vallahi yedim.
Vurdum ona. İzlemem beni. İzle beni.
İzliyorum.
Gördün?
Ananı sikeyim köydesin.
Ay o da değseydi var. Neyse ben girerim ona ya. Sikimde değil. Ya sen kimsin amına koydum.
Neler?
Ah! Ah kule öldürdü ya. Neyse problem değil. Çok seviyorum var ya şu hareketli çar amına koyayım. Mami kuleye double atınca kulenin canım gidiyor.
İyisini at dedim ya.
Geldim geldim.
Ah ben yere gitse olur. Gerçi bir işe yaramazmış ama.
Dersini aldın.
Geliyorum geliyorum, sıkıntı yok. Of var ya tam istediğim gibi ha. Tam benlik diyor ya adam.
Tam benlik ağız hareketi böyle.
Hı.
Kimse...
Hadi lan Batu.
Kimse harakiri yapacak kadar Japon değil.
Bir ulti daha. Hadi hadi ulti hadi.
Ulti yok, ulti yok. Ulti bitti kanka, ikinci yap.
İkinci ulti yok.
Tabii canım. Ben çok hızlı yaparım. Beni bilmem. Of. Jhin en sola, en sola. Ya Jhin geri zekalısın biraz vallahi. Twitch. Uf. Yani mallığına rezalet ya amına koyayım çocuğu. Mami Discord'dan bir şey yazıyorum. Şunu bir okusana kanka.
Bu sefer ortalık biraz dağıldı.
Okudun mu?
Oğlum o çok eski değil mi lan? Ölmedi mi o?
Hayır kanka, yeni. Geçen gördüm amına koyayım. Bir arkadaşım falan.
Düşmanı bırak, bıçağı.
Ben o kızın suretini unuttum.
Hı.
Ben yalnız çalışırım.
Ahım koklayarak vuruyor herkese ama.
Böylesi daha iyi.
İyi daha vallahi da. Benim W'yu yavaşlatmaya bak şu an.
Girerdim de oraya. Kan şeyde var ya sende.
Şunun sayesinde.
Ne Riley'nin Crystal o asası var. O asa. Lan Twitch'sin ya sen hani.
Geri yaptığımı sanacaklar.
Oy. Geliyorum. Master'a master'a yardır.
Ejderin ateşi söndü.
Şey geliyor.
Gelsin. <laughs>
Gelmiş bile amına.
Şunu yapmayı çok seviyorum bak. Oh.
Oğlum ölmedi mi o uç? Hı.